Evet, projenin başlama e, amacı gelin ve damatımıza ve ailelerden gelen talepler doğrultusunda başlamıştı. Asıl amacımız burada e, esnaf arkadaşların hafta sonlarını biraz daha değerlendirme adına e, cumartesi gündüz saat bir ile beş arasında, pazar günü bir ile beş arasında e, biliyorsunuz nikahlarımız da belediyelerde en çok yoğun olan tarihler ve en sık olan tarihler cumartesi gündüz ve pazar gündüzleri. Biz orada hem belediyelerin daha biraz daha yükünü alabilmek hem de sektördeki arkadaşlarımıza bir ek gelir olarak da bu nikah formatını geliştirdik. Asıl amaçlarımızdan bir tanesi gelin ve damatın ve ailelerin en büyük kaybı olan e, takı kaybını önlemekti. E, biliyorsunuz e, nihayetinde insanlar yirmi yıl, otuz yıl evinde bekler. Anne babaları e, o günleri için çokların bir yatırım yapar. Nikah salonlarında biliyorsunuz bütün seremoniler on beş dakika, yirmi dakikalık seremonilerdir. Biz onu iki saatlik formata çektik. Yani insanların takılardaki kayıplarını önleme adına geliştirilmiş olan bir projeydi. Ee, ve sahada çok büyük bir kabul gördü. Hem gelin damat tarafından hem de aynı zamanda esnaf olan arkadaşlarımız tarafından bir kabul gördü. Ee, her iki tarafın kazançlı olduğu bir formül bu. Gelinle damatımız normal düğün formatında içeriye giriyorlar, misafirlerini karşılıyorlar. Akabinde pasta merasimi, takı merasimi, takı merasiminden sonra misafirlerini uğurluyorlar. Ama vakit ve zaman yeter ise işte o, o zaman zarfında, iki saatlik zaman zarfında küçük bir eğlence de isterlerse onu da yapabiliyoruz. Sonuç itibariyle her iki tarafın kazanabilecek olduğu bir proje. Ee, İstanbul pilot bölge olarak uyguladık. Mutlaka bu Türkiye'nin diğer illerine de şiar edecektir. Ee, boşluk olan bir alanı doldurmaya çalıştık. Projenin asıl amaçlarından bir tanesi bu. Yeni bir projemiz bu. Duyurusunu siz aslında yeni duyuyorsunuz ama biz e, kapalı olan ve açık olan mekanlarımızda, bu tarz kır mekanlarında biz nikah formatını zaten hayata geçirmiştik. Hüsnü kabul gördüğünü e, gördükten sonra biz bunun bir duyurusunu yapmak istedik. E, bazı çiftlerimiz, yeni çiftlerimizde düğün salonuna karşı, düğüne karşı böyle bir e, antisempatik yaklaşanlar vardı. O algıyı da yıkmak için. Çünkü Düğünler eğlence merkezleri değildir. Düğünler sosyal yardımlaşmanın yapıldığı, ailelerle el birliğiyle beraber bir ailenin yapılmasına katkı bulunduğumuz ortamlar. Bu ortamlarda mümkün olduğu kadar biz de sektör olarak destek vermek istiyoruz. E, tahminlerime göre ve şu andaki e, öngörüme göre bu kalıcı bir çözüm oldu. Talep bu yöndeydi, biz talebi değerlendirdik.
Evet, e, yarım düğün uygulaması açıkçası bizim de e, mekanımıza hafta sonu pazar günleri, cumartesi günlerinin değerlendir, gündüz değerlendirmesi açısından bizim de ve gelin damatlar için de e, güzel bir avantaj. İki taraf için de güzel bir avantaj. Çünkü e, neden derseniz e, atıyorum bir kır düğün mekanı e, fiyat aldığınızda üç yüz elli dört bin lira gibi bir bandında oluşurken biz bunu yüz bin lira, yüz yirmi bin lira, yüz elli bin lira bir bandına iki saatlik bir e, fiyat olarak hem gelen gelin damatların karı hem de bizim de boş vaktimizin e, kar olarak bize dönüş yapması açısından iyi olur diye düşünüyorum. İçeriğinde takı töreni, after party tarzında işte takı töreninden sonraki kokteyller, eğlence yine iki saatte doyasıya bir eğlenceyi yaşayabilirler. E, burada e, nikah salonlarına gidip de ekstradan oradaki insanlar e, bazen oluyor ki insanlar kendi e, düğünlerini bile bulamıyorlar. O kadar gelin damadın içinde. Ama burada kendilerine özel olarak ayrıla, ayrılmış bir mekan tercih etmiş olacaklar. Yani istediğimiz rakamlarda zaten makul bir rakamlar oluyor. Biz memnunuz. E, gelin damatlara da tavsiye ederiz.
Çoğu hani yarım gün, hani bütün gün süre, süreceğine iki saat, üç saatlik gelinlerin de damatların da en azından hani kendi arkadaşlarının ondan sonra yapacakları after party için falan da çok güzel bir uygulama bence. Çok güzel bir uygulama bence. Çoğu kişinin bence hayatını kurtarabilecek bir şey bence. Ya o kadar saatlerce uzun sürmeyecek bir şey yani. Kimse için de hani kolaylık bence, çok güzel bir kolaylık, kolaylık sağlayacak.
Şimdi bana göre çok saçma geliyor. Hani normal yapmışken tam yapılsın yani bence. Çünkü hani yarım şey ona da para veriyorlar, ona da para veriyorlar. En azından hani vakit geçirmelik oluyor. Yarım düğününde hani düğün istemeyenler direkt nişan sözle bitirenler oluyor. Onlar için avantajlı genellikle. Onlarda da zaten yarım düğün hani şey oluyor. Takı en azından eğlence, iki düğün oynamalı bir şey o kadar yani. Tam yapmış varken sonuçta sor yani her zaman evlenmiyorsun, bir kere oluyor. Eğlen, eğlenceni çıkart yani. İşte yapmak istemeyenler genellikle onu yapıyor. Sözle nişanla bitiriyorlar direkt. Yarım düğünde onlar için ya, aile oluyor. Bitiriyorlar iki yani şeyle takıyla hemen bitiriyorlar zaten. Yaptıkları çok bir şey yok.